Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sensin canım annem. Bana doğruyu gösteren, yanlışları öğreten, beni bugünlere getiren sensin canım annem. İyi ki varsın anneciğim.
Anneciğim, ben seni çiçeklerden, böceklerden, sarı saçlı bebeklerden, canımdan çok severim. Gitme, yanımda kal, beni kollarına al, pembe gülden daha al, ellerinden öperim. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Bu dünyadaki en güvenli sığınağım senin kucağın. Benim annem olman bu dünyadaki en büyük şansım. Seni seviyorum anne. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Başta annem, sonra öğretmenim ve diğer bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Seni seviyorum anne.
Sen beni ve kardeşimi büyüttün. Bizlere ninni söyledin. Birlikte kek yaptık. Bizi hep sevindirdin. Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Siz e, sen evimize yardımcı oluyorsun. Yani şey anlamında evimizin her yerine e, yardımcı oluyorsun. E, bana ve abime yardımcı oluyorsun. Başka ne olabilir? E, yemekler yapıyorsun bizim için. Sonra da şey yapıyorsun, ödevlerine yardım ediyorsun. O kadar. Seni seviyorum anne. Bay bay.
Anneler günün kutlu olsun. Tek, her zaman kalbimde olan tek insan sensin anneciğim. Ee, tekrar anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Anneler gününde çok eğleneceğimizden eminim.
Cici anneciğim, cici anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Sonsuz yaşa. Anneler günün kutlu olsun. Bana yemek yaparsın, her şeyi yaparsın. Cici anneciğim, seni bu aradan çok fazla öpüyorum, çok.
Çiçek gibi kokan, güneş gibi ısıtan, ilaç gibi iyileştiren tek melek anne. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anne, anne, her günün kutlu olsun. İyi ki annemsin. Hmm, bu kadar.
Çiçek gibi kokan, güneş gibi ısıtan, ilaç gibi iyileştiren tek melek anne. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
En çok seni sevdim. Sen benim, ben de senin sözünü dinledim. Anne, anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum.
Kelimelerle anlatılamayacak kadar özel, güzel, sabırlı ve şefkatlisin. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Seni tüm kalbimle
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Merhaba canım anneciğim. Bu şiiri senin için okuyorum. Beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şey, şefkat gösteren sensin canım anneciğim. Bana doğruyu öğreten, yanlış yanlışları gösteren, beni bugünlere getiren sensin canım anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Görüşürüz.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Canım annem, anneler günü kutlu olsun.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günü kutlu olsun.
Annem, anneler günün kutlu olsun.
Sen yapraksın, ben çiçeğim. Her çiçekte kelebeğim. Petek sensin, balı benim, benim güzel anneciğim. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Sana binlerce kez teşekkür etsem azdır. Sen benim hayatımın ışığısın, annemsin. Varlığımın tek nedeni sensin. Çalışmayı, sevgiyi, mutluluğu, her şeyi sen öğrettin bana. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Benim canım annem. Sen annelerin en güzelisin. Benim kalbimi kırmadan isteklerimi yaparsın. Daima benim sevdiğim yemekleri yaparsın. Benimle oyunlar oynar, beni güldürürsün. Dünyada hiç kimse beni senin kadar sevemez. Beni yedire, yediren, içiren, giydiren sensin.
Beni canım oğlum diye seviyorsun. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Biricik annem, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ayrıca tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Sevgi ve saygılarımla Süheda Orman.
Ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır seni sevsin canımsın, bilmem nesin benim güzel anneciğim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ben çok şanslı bir çocuğum. Beni çok seven bir annem var. İyi ki varsın canım annem. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Sen benim hayatımdaki en önemli kahramansın.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Anne, senden ayrı duramam. Benim biricik annem. Seni seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun canım annem.
Teşekkür ederim.
Anne, anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun, seni seviyorum.
Annem benim için dünyanın anlam Ve beni çok güzel bir şekilde eğiten bir melektir. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, beni dünyaya getirdin, büyüttün, korudun. Hasta olunca yanımdan ayrılmadın. Acıkınca güzel yemekler verdin ve sıcacık sarılman için sana minnettarım. Bazen seni çok üzsem de seni dünyalar kadar çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun canım annem.
Anneciğim, sen benim bir tanemsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Seninle uyanmak bana her şeyden güzel. Tatlı yüzüne bakmak bildiğim her şeyden özel. Senin pamuk ellerinden yediğim her şey çok güzel. Patatesli yumurtayı da yapan yok senden daha güzel. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazen neden desem de söylediklerinde haklısın. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazen neden desem de söylediklerinde haklısın. Canım annem, canım annem, seni seviyorum.
Dünyanın en güzel kalbi benim annemin kalbi. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum canım annem.
Bütün annelerin anneler gününüz kutlu olsun.
Annem annem, canım annem. İyi ki varsın bir tanem.
Günü dünyadaki en özel günlerden birisidir. Anneciğim, seni çok seviyorum. Günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, iyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Bugüne kadar beni büyüten anneme sonsuz teşekkür ederim. An- elimi bırakma anneciğim. Anneler günü kutlu olsun.
Annem benim canımdır. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin.
Canım annem, anneler günü kutlu olsun.
Benim için annem gökyüzündeki en parlak yıldızdır.
Benim annem en güzel melek.
Annemi çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Ee, anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Seni sonsuz seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, sen dağlardaki çiçekler kadar narin ve güzelsin. Bu yüzden en hediyelerin en güzeline layıksın. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim için çok değerlisin.
Beni dünyaya getiren, beni sevgiyle büyüten, hep bana şefkat gösteren sensin canım annem. Anneler günün kutlu olsun ve seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Sen hep bizimle ol. Biz de hep seninle olalım. Seni çok seviyorum.
Annem gülerse her şey yolunda. Sevgi, mutluluk, güzellik hepsi onda. Her zaman mutlu eder yanında. O ağladığında ben de üzülürüm. Karalar bağlar otururum. Annem güldüğünde her şey gelip geçer. Canım annem, sen hep gül. Sana alınacak hediye yetmez bir tek gül. Her zaman ben seninle olacağım. Sensiz benim hayatım anlamsız. Bu güzel hediye benden sana hiçbir zaman unutmayacağın bir anı kalsın. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki benim annemsin. Ellerinden öpüyorum.
Anne hakkı ödenmez. Sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Beni bugünlere yetiştirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Sen benim başarıya çıktığım bu yolda yanımdaki en büyük desteksin. Tekrar anneler günün kutlu olsun. Seni çok çok öpüyorum.
Onlar bir gün değil, hayatları boyunca umudun, şefkatin, merhametin, gücün ve kararlılığın adı oldular. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni ben çiçeklerden yemişten, sarı saçlı bebekten, canımdan çok severim. Gitme, hep yanımda kal, beni kollarına al, pembe gülden daha al, yanağından öperim. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, kelimelerle anlatılmayacak kadar güzel ve özelsin. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Cennet annem. Annem benim biriciktir. Cennet kendisiyle özdeştir. Annem hiç üzülmesin derim. Ben annemi her şeyden çok severim. Anneler, anneler, cefakar anneler, çocuklar için her şeyi veren anneler. Veren her zaman alandan üstündür denilmiş. Ancak sen benden her zaman üstün oldun canım annem. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım annem, bu özel gününde kardeşimle birlikte senin için kısa bir video hazırladık. Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Dalı kesen bahar yeli sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağırbaşlı tatlı dilli. Meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem. Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu. Evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem. Ee, anneciğim seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Anneler gününü kutluyoruz.
Gününü kutluyoruz.
Buradan çok çok öpüyoruz.
Yapıyoruz.
Anneciğim, ben seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Anne, anneciğim seni de anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Canım annem.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen evin kraliçesi, başımızın tacısın. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Bak sana bir çiçek aldım. Ee, şey, iyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum. Bir de anneler günü tekrar kutlu olsun. Seni seviyorum.
Canım annemsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Bana baktığın için çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Bir tanecik annemsin. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben seni öpeyim. Hop. El sallayalım mı kameraya?
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler günün kutlu olsun. Öğretmenim, sizin de anneler gününüzü kutluyorum.
Anneciğim, e, anneler günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki benim annem olduğun için çok mutluyum. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Baba.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Hep kalbimdesin.
Anne.
Anne.
Ne yapıyorsun? Bize meyve mi hazırlıyorsun?
Evet, size meyve hazırlıyorum.
Seni çok seviyorum.
Ay, ben de sizi çok seviyorum. Annem, ne oldu böyle?
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Anneciğim sen olmasaydın ben ne yapardım? Güneş kadar sıcak, tam bir meleksin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Benim için bütün zorluklara katlanan, her zaman yanımda olan, dünyanın en güzel annesine seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. İlk göz ağrın Doruk.
Anneciğim sen hep benimle gurur duydun. Ben de seninle gurur duyuyorum. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Her şey değer senin sonsuz sevgin. Annem annem seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sabah seninle uyanmak bana her şeyden güzel. Tatlış yüzüne bakmak bildiğim her şeyden güzel. Senin pamuk ellerinden yediğim her şey çok güzel. Patatesle yumurtayı da yapan yok senden daha güzel. Annem annem canım annem sen çok tatlısın. Bazen neden de sen de söylediklerinde haklısın. Annem seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Benim için anne sevgi dolu bir yaşamdır.